<laughs> Merhaba arkadaşlar, Mine ben. Ee, yaşam koçuyum. Sizlere bu alanda yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım faydam dokunur. Kendimden kısaca bahsedeyim. yirmi dokuz yaşındayım. Lise güzellik ve cilt bakım üzerine okudum. Üniversite radyo, televizyon, sinema üzerine okudum. Ama yaşam koçluğu eğitimi aldım. Ve bu alanda da kendimi geliştirmek istiyorum. Sizlere yardımım dokunsun istiyorum. Umarım faydam dokunur. Sizlerle tanışmak için çok can atıyorum. Yani sabırsızlanıyorum. Ee, videom yakında gelecek. İkinci bir videom. İlk önce bir tanıtım videosu çekmek istedim kısaca. Videolarım yakında gelecek. Beklemede olun. Ee, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.